Aramızda yok zannedersem. Az önce protokolde sevgili bakanımız, Avrupa Birliği Bakanımız Sayın Volkan Bozkır da aramızdaydı. Bu akşam çok özel bir akşam sevgili misafirler. Çok güzel bir akşam. Aktem olarak muhteşem bir organizasyona imza atıldı. Asker kardeşlerimiz, pazartesi günü bu engelli kardeşlerimiz asker olacaklar. Onlar için bu akşam bir kına töreni. Lütfen onlar için güzel bir alkış. Bu güzel gençler için, bu yakışıklar için kocaman bir alkış rica edebilir miyiz? Başkanım hoş geldiniz, değerli misafirlerim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sözü uzatmıyorum. Müziğimize, Aktem grubumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Onlar için bir alkış daha lütfen.
Arkası gelmez dertlerimin, bıktım illallah. Arkası gelmez dertlerimin, bıktım illallah. Bize de bir gün kader güler, güler inşallah. Bize de bir gün kader güler, güler inşallah. Böyle gelmiş, böyle gidecek, korkarım vallah. Gelmiş, böyle gidecek, korkarım vallah. Böyle gelmiş, böyle gidecek, korkarım vallah. Yok mu çaresi dostlar, fesubhanallah. Yok mu çaresi dostlar, fesubhanallah.
Çok görme bana aşkların en güzelini yaşamıştın yıllarca. Bütün hüzünlü şarkılar hatırlatır seni bana. Unutma ki dünya hali, veren Allah alır canı. Ben nasıl unuturum seni? Can bedenden çıkmayınca unutma ki dünya hali, veren Allah alır canı. Ben nasıl unuturum seni? Can bedenden çıkmayınca. Çok teşekkür ederim, sağ ol.
Çökertmeden çıktım da Halil'im, aman başım selamet. Çökertmeden çıktım da Halil'im, aman başım selamet. Bitersen yarısına varmadan Halil'im, aman koptu kıyamet. Biterse yarısına varmadan Halil'im, aman koptu.
Hanımefendiler, beyefendiler, değerli Askerlik Şubesi Başkanımız, saygıdeğer rektörüm, müftüm, Zeytinburnu'muza hizmet eden değerli mesai arkadaşlarım, pazartesi günü askere gidecek olan sevgili gençler, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bu anlamlı akşamda bizleri yalnız bırakmadığınız için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Askere, askerlerimizi uğurlamakla ilgili birçok programa katıldım. Ama böylesini ilk defa yaşıyorum. Farklı bir duygu, farklı bir atmosfer. Zeytinburnu'nda dezavantajlı kardeşlerimizin bir kısmını, on beş tanesini inşallah pazartesi günü askere uğurluyoruz. Rabbim yollarını açık eylesin. Sağlıkla, sıhhatle gidip o Mehmetçiğin anlı şanlı elbisesini giyip orada askerlik yapıp tekrar Zeytinburnu'na dönmeyi Allah nasip etsin. Ben bu güzel organizasyonu gerçekleştiren Akdem ailesine, yani Zeytinburnu'nda sosyal belediyecilik alanında bir ilk olan ve Türkiye'ye örneklik teşkil etmiş olan aile Kadın Destekleme ve Engelliler Merkezimiz çalışanlarını, Akdem ailesini tebrik ediyorum, kutluyorum.
Alkışlayan elleriniz dert görmesin. Onlar, onlar Zeytinburnumuzun en önemli projesinin sahipleriler. Onlar Zeytinburnu'nda dua almak için, teşekkür almak için geceli gündüzlü çalışan arkadaşlarımız. Başkan yardımcısıyla, müdürüyle ve diğer çalışanlarıyla Aktem ailesi gerçekten anlamlı ve gurur duyulacak bir ailedir. Onun için tekraren kendilerine huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Birazdan programımız devam edecek. İnşallah pazartesi günü bir aksilik olmazsa ben de askerlerimizi kışlalarında ziyaret etmeyi düşünüyorum. Allah nasip ederse. Rabbim vatanımızı, milletimizi korusun. Rabbim askerlerimizi korusun. Onlara sıkıntı yaşatmasın. yedi Haziran'da seçimler var. Bu seçimler inşallah ülkemiz için ve Zeytinburnumuz için hayırlı olsun. Ülkemizin istikrarına katkı verecek bir sonuç inşallah çıkar diye temenni ediyorum. Bu anlamlı programda bizleri yalnız bırakmadığınız için gençlerimizin askere uğurlama gecesinde, kına gecesinde bizlerle beraber olduğunuz için tekraren sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Ama en büyük teşekkürü bana dördüncü kez bu yetkiyi veren bu gençlere
Anam, anam ağlama. Bak sanki bir ben değil mi cepheye giden?
Ağlamam ondandır yoğul. Cepheye giden hiç kimse dönmemiştir.
Ana, sen beni bu vatana hizmet edin diye büyütmedin mi?
Bak ne güzel söylersin oğul. Ben seni bu vatana hizmet et diye büyüttüm elbette. Emme bir gavurun kurşunuyla ölüsün diye değil.
Ana, bu vatana hizmet öleceğimi bilsem bile o düşmanın üstüne yürüyüp memlekete sattık değil ana.
Öyledir oğul, öyledir emme. Göz nuru, kuzunu kendi eline cepheye yollamak kolay mıdır oğul, ha? Kolay mıdır?
Ana, ben şimdi gidiyorum. Geri dönmezsem eğer.
Sus, kurban olayım oğul deme.
Anam, anam bak dinle beni. Ben şehit olursam eğer.
Bunu yavru Fatma'ya ver ana.
Oğul, gözümün nuru. Bu vatana babanı şehit verdim. Şimdi sıra sende midir oğul?
Anam, anam bak bilmez misin? Biz cepheye davulla zurnayla gideriz. Vatan bizi bekliyor ana. Bin canında feda olsun bu vatana. Bize gözyaşı değil, gurur yakışır anacığım.
Doğru dersin oğul, doğru. Saçımdaki bu kınayı boşuna yakmadım ben oğul. Bize gurur yakışır. Gavurun karşısında dik durmak yakışır bize oğul. Öp elimi.
Anam benim anam.
Kuzum, kuzum.
Senin gibi analar oldukça bu memleketi bir karşını bile azamaz. Hadi kal sağlıcakla anacığım.
Oğul, gözümün nuru. Sa- saçını niye kınaladın bilir misin? Biz kurbanlık koçları böyle kurban ederiz. Sen dört kardeşin arasında İsmail'sin. Gazan mübarek olsun kınalı kuzum.
Anam yakmış kınayı aday diye. Ben de vatan için kurban doğmuşum. Adamdan Allah'a emanet sormuyor diye ben İsmail doğmuşum.
Alemin. Es-salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbi ic'alni mukimes salati ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua. Rabbena ğfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Birahmetike ya erhamer rahimin. Ya Rabbel alemin. Ellerimiz semaya değil, senin sarayı la mekanına açılmıştır. Senin sonsuz rahmetine açılmıştır. Ya Rabbi, sana açılan ellerimizi boş çevirme. Bizleri şuradan dağılmadan Duaları kabul edilen kulların zümresine ilhak eyle. Ya Rabbel Alemin, her karış toprağı şehit kanlarıyla sulanmış olan şu cennet vatanımızı Mehmetçiksiz bırakma. Onu sevenleri payidar eyle. Ona kurban olmaya hazır olanlara hayırlı uzun ömürler bahşeyle. Mehmetçik dediğimiz, küçük Muhammed dediğimiz bu insanları her türlü görünür görünmez kaza ve belalardan muhafaza eyle. Onları vatan, millet, din, iman, hak ve hakikat düşmanlarının kurşunlarından, onların kötülüklerinden muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, sen her şeye kadirsin. Sen sayısız askerlerinle bu memleketi, bu milleti korursun. Yine de şu anda olan düşmanlarımıza o görünmeyen askerlerini gönder ve onların şerlerinden bizleri muhafaza eyle. Kahraman ordularımızı karada, denizde, havada her zaman mansur ve muzaffer eyle. Düşmanlarına karşı galip eyle. Düşmanlarımızı kahru perişan eyle ya Rabbi. Şu cennet vatanımıza kurban olmaya herkes hazırdır. Ama bir kısımları da vardır ki bir gün bile askere gitmemek için sahte raporlar alır. Ya Rabbi, öyle nesiller yetiştirmekten cümlemizi muhafaza eyle. Ama bir de var ki askerlik yapamayacak olduğu halde bir gün bile olsa asker olmak için şu anda kına yakılmaya, kendilerini vatana, millete kurban eylemeye hazır olan bu gençlerimize hayırlı uzun ömürler bahşeyle. Onları muzaffer eyle. Onları her türlü sıkıntılardan, dertlerden, hastalıklardan muhafaza eyle ya Rabbi. Onların annelerine, babalarına da hayırlı uzun ömürler bahşeyle. Kolaylıklar nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, şu cennet vatanımızda birlik ve dirliğimizi daim eyle. Bizim kardeşliğimizi daim eyle. Birlik ve beraberliğimizi bozmak isteyenlere fırsat verme. Dahili ve harici düşmanlarımızı ıslah eyle. Gönüllerimizi sevginle ve sevgilerimizle doldur ya Rabbi. Birbirimizi sevmeyi nasip eyle. Gönüllerimizde kin ve nefretleri izale eyle ya Rabbi. Ya
Zeytinburnu Askerlik Şube Başkanımız Sayın Ali Koluaçık'ı alkışlarınızla lütfen misafirlerimizi alkışlarınızla buraya davet etmek istiyoruz. Fatih Sultan Mehmet Vakfı Üniversitesi Rektörü Sayın Musa Duman'ı alkışlarınızla buraya almak istiyoruz. Kent Konseyi Başkanımız Cemal Merdan'ı, Zeytinburnu Belediye Başkan Yardımcımız Sayın Gönül Demirel'i ve Zeytinburnu Belediye Başkanımız Sayın Murat Aydın'ı alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz.
Kınamızı bekliyoruz başkanım. Kınamız gelecek. Arkadaşlar da burada müziğimizi hafifçe veriyoruz değil mi? Ekip hazır.
Sen gördün mü? Hocam ben.
Asker gençlerimiz için, kınaları yakılacak askerlerimiz için bir alkış daha alabilir miyiz? Zeytinburnu halkı.
Kınayı getir ale, kınayı getir ale, parmağın basına.
Bu arada değerli misafirler, program bitmedi. Devam ediyor. Engelli, engelsiz kardeşlerimizle birlikte az sonra ailelerimiz halay çekebilir, müzik eşliğinde eğlenebilir.